Merhaba arkadaşlar, bugün iki adet kamera üzerine takılabilen mini shotgun diyebileceğimiz mikrofonları karşılaştıracağım. İlki Boya'nın uygun fiyatlı BY-MM1 modeli, diğeri ise Rode markasının videomicro 2 modeli olacak. Boya'yı ilk YouTube'a başladığım dönem almıştım. Bazı videolarda kullandım, memnundum ama sonra yaka mikrofonuna geçince rafa kaldırmıştım. Çocukların birkaç doğum günü videosunda da falan kullandığım oluyordu. 2 ay önce de böyle masada tepe çekimi için indirimden Rode'un mikrofonunu satın aldım. Daha başarılı olacağını düşündüğüm için aldım fakat henüz hiç kullanmadım. Mevcut durumda da yaka mikrofonu kullanıyordum tepe çekimlerinde ama bazen açmayı unutuyorum, şarjı az olabiliyor vesaire, zaman kaybedebiliyordum. O yüzden kamera üzeri sabit bir mikrofon kullanmayı tercih ettim. Şimdi ilk defa bu videoda deneyimleyeceğim. Birkaç test yapacağım. Testleri önce Boya ile sonra Rode ile yapacağım. Öncelikle ürünleri kutularından çıkartıp bir inceleyelim. Ardından teste geçelim. İlk olarak Boya'yı açmakla başlayalım. Zaten açıktı, takdir edersiniz ki çünkü kullandım. Dead cat'ini çıkartalım. İçinden normalde bu boyutlarda bir mikrofon çıkıyor. Rüzgar için dead cat'imiz mevcut. Bir taşıma kılıfı var. Bu şekilde. Bu kamera için bağlantı. Bu da telefon için bağlantı. Bu da kamera üzeri sabitleme aparatı. İsterseniz bağlantı vidası ile, isterseniz de cold shoe ile bağlantıyı sağlayabiliyorsunuz. Boyanın içinden çıkanlar bu kadardı. Şimdi bunları kenara ayıralım. Bir de Rode'un kutusunu açalım. Rode'un kutusu biraz daha ufak. Açarken yanlışlıkla yırtmışım. Rode bu şekilde çıkıyor. Mikrofonun normal görüntüsü bu şekilde. Titreşimleri alması için de bağlantısı şu şekilde esneyebiliyor. Bunda da hem vida bağlantısı hem de cold shoe bağlantısı mevcut. Üzerinde de harf patlamalarını önleyen bir difüzör bulunmakta. Bu şekilde bağladığınızda kullanabiliyorsunuz. Ayrıca bunun da bir dead cat'i bulunuyor rüzgar kullanımı için. Ve içinden telefon bağlantısı ve kamera bağlantısı çıkıyor. Rode'un kutusundan çıkanlar da boya ile aşağı yukarı aynıydı. Sadece bu difüzör bulunmuyor. Şimdi isterseniz birkaç test yapalım. Önce bir metin okuyayım. Önce boya ile sonra Rode ile bunu gerçekleştireyim. Sonra da bir enstrüman testi yapalım istiyorum. Bakalım hangisi enstrümanın sesini almada daha başarılı. Ve en son videoyu export alırken kesinlikle hiçbir şekilde filtre vesaire uygulamayacağım. Direkt aldığı gibi videoda yayınlayacağım. Şimdi isterseniz testlere başlayalım. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde oyuncaklarla dolu, ışıl ışıl parlayan bir dükkan varmış. Bu dükkanın en sevilen köşesinde birbirinden renkli ve hızlı oyuncak arabalar yaşarmış. Bu arabalar dükkana gelen çocukların ellerinde bir gün yarışa katılmayı dört gözle beklerlermiş. Ancak bu arabaların içinde her zaman birinci olmak isteyen ve diğerlerine karşı kendini ispat etmek isteyen bir grup varmış. İşte hikayemiz de tam da burada başlıyormuş.
Evet arkadaşlar, iki mikrofonun da karşılaştırması böyleydi. Bakalım en son düzenleme kısmına geçtiğimde sıfır filtresiz iki mikrofonun da farkı nasıl olacak hep birlikte göreceğiz. Eğer buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.